Fındık ihracatçıları veda yemeğinde bir araya gelen Karadeniz Fındık ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Edip Sevinç, yemekli toplantıda onurla taşıdığı Karadeniz Fındık ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanlığı'nı bırakacağını ancak yine de bir arada olacaklarını açıkladı.
Hani bir veda demeyelim ama bir, bir görevin sonu oldu. Bir teşekkür etmek amacıyla tertipledik. Teşriflerinize çok teşekkür ediyorum.
Mart ayında yağan karla ilgili yapılan hasar tespit çalışmalarını da açıklayan Sevinç, yaptıkları yönetim kurulu toplantısında ziraat mühendislerinin sundukları raporlarını değerlendirdi.
Şuna emin olabilirsiniz ki Karadeniz Fındık İhracatçılar Birliği bugün dünya çapında itibarı olan ve görüşleri çok önemsenen ve özellikle rekolte tahminleri konusunda her zaman referans alınan ve bizim tahminlerimizin üzerine Avrupa'da söz konuşulmaz. Bunu sağladık, Allah'a şükürler olsun.
Mart ayında yağan karın fındıkta önemli bir hasar oluşturmadığını söyleyen Edip Sevinç, tahmin edilen yedi yüz doksan bin ton çiçek sayımına dayalı rekolte tahmininin geçerli olduğunu ifade etti.
Bu arada bir bilgi vereyim. Az önce yönetim kurulu toplantısı yaptık. Hepiniz bu konuyla ilgileniyorsunuz biliyorum. Bizim rekolte e, tespitlerini ve saha çalışmaları yürüten Şenel Bey ve arkadaşları da vardılar. Raporlarını sundular. Mart ayında yağan karla ilgili bir hasarın tespitiyle ilgili yaklaşık bir haftadır Türkiye çapında çalışıyorlar. Allah'a nihayesi şükürler olsun. Bir bereket görünüyor. Önemli bir hasar yok. Bizim tahmin ettiğimiz yedi yüz doksan bin ton çiçek sayımına dayalı rekolte tahminini değiştirmemizi gerektirecek bir durum söz konusu değil. Ama gerçek tabii ki Nisan, Mayıs sonunda ve özellikle Temmuz'da yapılacak olan rekolte ile ancak rekolte şudur diye söyleyebiliriz. Bu bilgiyi de size arz etmek istedim.